Merhaba arkadaşlar, Mutfak Şahane kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle evde narlı lokum yapacağız. İlk olarak narlarımı temizleyerek başlıyorum arkadaşlar. Narlarımı temizledim arkadaşlar. Narlarımı şimdi blenderdan geçireceğim arkadaşlar. Derin bir kapta yaparsanız hem etrafa sıçramaz arkadaşlar. Narlarımı blenderdan geçirdim. Şimdi bir elek yardımıyla süzüyorum. Tenceremin içine bir su bardağı şekerimi alıyorum arkadaşlar. Bir su bardağı suyumu ilave ediyorum. 2 su bardağı da nar suyumu koyacağım arkadaşlar. Bir su bardağı nişastamı da ilave ediyorum arkadaşlar. Ve güzelce karıştırıyorum. Topak kalmayacak şekilde. Daha sonra ocağıma alacağım. Kısık ateşte sürekli karıştırarak pişiriyoruz arkadaşlar koyulaşıncaya kadar. Koyulaşmaya başladı arkadaşlar. Şimdi yaklaşık bir 10-15 dakika böyle pişiriyorum arkadaşlar. Bu aşamada kaşıkla karıştırmak daha kolay oluyor arkadaşlar. Kıvamı tam istediğim gibi oldu arkadaşlar. Şimdi borcamıma dökebilirim. Kolay çıkması için arkadaşlar borcamımı ıslattım. Kare bir borcam kullanırsanız daha güzel olur arkadaşlar.
Üzerini güzelce düzeltiyorum arkadaşlar. Soğuduktan sonra yarım saat buzdolabında bekletiyorum. Lokumumuz soğudu arkadaşlar. Şimdi hafifçe kenarlarından çekerek çıkmasını sağlayacağım. Lokumumuz çıktı arkadaşlar. Üzerini Hindistan cevizi ile kaplıyorum. Diğer tarafını da aynı şekilde Hindistan cevizi ile kaplıyorum arkadaşlar. Şimdi küçük küp şeklinde kesiyorum arkadaşlar. Lokumlarımız hazır, hazır arkadaşlar. Afiyet olsun. Kanalıma destek için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.